Herkese merhabalar, hayırlı günler diliyorum efendim. Bizim kızla tatlı bir sohbete daha var mıyız? Bence varız. Uzun bir aradan sonra sizlerle böyle doyasıya sohbet etmek istiyorum. Gerçekten ben de sizleri çok özledim. Şu sıra biraz virüs olaylarından dolayı köyümüz karantina altına alınmıştı ve ben en az bir ay kadar köye gelemedim, ailemi göremedim. Ne kadar zormuş sizleri çok iyi anladım. Uzakta olup ailesiyle görüşemeyenler... Ee, memleketine gelemeyenler, kapının önüne bile çıkamayanlar sizleri çok çok iyi anladım. Hepimize tekrardan geçmiş olsun diliyorum ve bugün e, köydeyim. Annemle babamlayım. Çok şükür karantina bitti. Köyde hiçbir sıkıntı yok. Rahatız. Hatta biz fındık hazırlığına başladık yavaştan. Etraf o kadar güzel yeşillenmiş ki şu an evimizin köydeki annemin mutfağındayım ve bugün panca sarması sardık. Ama öyle güzel bir sarma oldu ki. Dün fasulye yaprağı sardıydık. Bu ön pancar sarması sardık. Ee, size onlardan şöyle ecik bir şey göstereceğim. Ondan sonra dışarı çıkıp annem şu an tarlada çalışıyor. Fasulye çangalının diplerini gazı. Ne yapıyormuş? Bir bakalım. Seyredelim. Hep beraber böyle böyle devam edelim. Anam konuşmayı unutmuşum ki Konuşmayı unutmuşum. Şöyle. Evet. İşte böyle pancar sarması sardık. Mis gibi ne kadar güzel. <laughs> Ay şimdi o da güzel kokuyor ki böyle çiğ çiğ yiyesim var bu derece yani. Çiğ çiğ yiyesim var resmen. Bunu şimdi üstüne bir kelle soğan. Ondan sonra bir tane e, padidiz. Üç biber. Ondan sonra cuma. Bir kelle de su, şey e, domates doğradın mı üstüne. Oh sizin için kokladım valla. <laughs> Doğradın mı? Bir şey gitsin. Evet. Şimdi bu arada evimizin salonu. Ben dışarı çıkayım annem. Ah. Anamın da nazarlığı. Şöyle tarlada ne yapıyormuş annem? Bir bakalım. Etraf gördüğünüz gibi hemen şöyle geçen yine gösterdiydim son videomda da Şöyle gene göstereyim. Fındığa bakın. Fındık bildiğin bu sene pıtırak gibi var millet. Yani biz adam almıyor ama bu sene ki bu görünüyor. Şu bak ya. Dallar ırım mırı ırgani. Minnuk. Hadi gel. Gel annenle yanına gidelim. <laughs> Hadi gel. Evet. Şöyle. İnce mi? İniyor. Üstümü pis ettin zaten. <laughs> Etrafı yemyeşil. Mis gibi her yer. Hatta şurada ne diyorduk biz? buna? siyuluk ağacı var. Kokusu o kadar güzel geliyor ki. Şu. Anne! Hey. Nereye gittin? Şu tarafa gelmen lazım. Video çekiyorum. Dolaşmayacağım. Söz fasilen de basmayacağım. Yanına gelebilir miyim? Tamam bak eteğimi de Oharı ısıladım. Alemin tarlası. Mısır tarlası millet. Süt mısır yiyecek fındık zamanına yakın. Ne kadar güzel şuna bak Allah'ım. Burada da mal gübresi var. Mal kemresi. Şurası hemen samanlığımız oluyor zaten. Diye uğra kapısı olan yerde hayvanların ahırı. Nereye gidiyorsun Minnoş? Nereye gidiyorsun nereye? Sen de mi gidiyorsun? Şşş! Kız! Ne de her gecem anne? Aralardan ağrı mı? Bir dakika. Aa burada kabak teve var. Ay. Şimdi. Şuradan ağrı gidebilir miyim? Burada hep. Bunlar fiyar mı ya? Evet. Ne taraftasın sesin gay? Üf. Dibi yanda mı? Sana gözüne. Gözüme hep üyez girdi anne. Efendim bu arada fasulye çangalı dediğim olay bunlar oluyor işte. Daha öncedenki videolarımda da zaten anlatmıştım. Bunları fındık dayağından yapıyor. Fındık suruğundan. Ondan sonra fasulyeleri dibine böyle koyuyor. Dolana dolana uhara doğru çıkıyor. Fasulyelerin daha iyi büyümesini sağlıyor yani kendimi Amazon ormanlarında gibi hissettim şu an. Ana incir eriği var ha burada. Eriği var da seyri. Buraya niye gübre attın gani? Gübre atmışsın yerlere. Ne o? Ne gübresi ya? Bu arada efendim YouTube'da videomu izlerken yorum yapın bol bol. Ondan sonra cuma beğenin paylaşın. En önemlisi de YouTube kanalıma abone olun. Yani abone olmaz demek benim için en önemli olay demek. Vallahi bak sizi kandırmıyorum. Ücretsiz ha. Bana soruyorsunuz bir de abone olmak ücretli mi diye. Yok bir ücret ehlen yok. Sizi kim kandırdı? Hala seni bulamıyorum anne. Hadi ha. Hala annemi göremiyorum. Hala bulamıyorum. Ha bir şey buldum. Çefteli. Işıkurum ayağıma bir şey battı. Çefteli mi bu? Niye bu kadar cortuk? Sık olmuş aynen. bunlar ne anne? Bunlar şey miydi? Pırasa. E? Toğum. Pırasa tohumu mu? Ha. Tamam. <laughs> Yine ben. <laughs> Bu evli. Şu çocuklu bekar nerede bekar? Bekar yok mu? Ha buldum. <laughs> ha. Bu da bekar fındık. Annem görmese şimdi kızar niye koparttın attın onu? Sana da un çıktı onun kızı der. Evet. Bir gelemedim ya yanağa ya. Ha buldum. Evet efendim. Bakın size. İncir göstereceğim ama gösteremiyor Şöyle. Daha olmamış. Bu sapsarı oluyor normalde. O kadar da güzel oluyor ki. Hmm. Böyle çıtır çıtır. Hurdacı. Hurdacı abi. Gel gel naylonum var. Bak çok güzel. <laughs> çok tatlı kaç kilo hurda verirsin? Vereceğiz ha, 12 çeşit manda. Bundan mı uğraşacağım? Geldim. Anneciğim. Efendim kızım. Seni buldum. Arya, Arya seni buldum. Götürme. Evet geldim. Bak buraya. Şöyle bir meydanda yüzün gözüksün. Şöyle. Yorulmuşsun. Terlemişsin. Evet. Beri gel. Görmüyorsun dostum. Korunuyorum. <laughs> Korunuyorum. Evet. Uzun bir aradan sonra biz yine annemle birlikte YouTube'dayız. Bizi en çok nereden izliyorlardı? YouTube'dan izliyorlardı. İzlesinler yine de. Bırakmasınlar bizi. Evet. Unutmasınlar. Evet, unutmasınlar. unutmasınlar. Biz en çok neredeyiz bundan sonra YouTube'dayız. Bizi oradan takip etsinler, abone olsunlar. Bizi orada çok sevsinler. Evet. Evet. Cemile Karayanız son bir açıklamayı yaptı efendim. Şimdi siz burada ne yapıyorsunuz? Ben pancar bakacağım iyi pancarlardan. Ne yapacaksın? Yine sağ iç art diye onu <laughs> Dünden beri sarma sarıyor. Ne bucuk ben bilmiyorum. Dolaba koyacak fındık zamanı yiyecek. Dolaba koyacak fındık zamanı varmadan yiyecek. İyi bakalım. Öyle oluyor. İyi iyi güzel. Tarlan çok güzel olmuş. İleş çok güzel yapmışım. Yapıyorum Beğendim. Abi, Yap. hmm, bak. Ama çok sık ya. Koca ağrıların işi böyle olur. Koca işi böyle olur. Doğru diyorsun da. Çok sık. Zor geldi mi oradan aşağı. Dolaşmışımdır bir şeylere. Allah'a dolaşmadım. Havya bak. Havada yağdım yağacak. Yağdım yağacak. Bak o hallar kararmış. Baba ineklernle konuşuyor. he he ediye. İneklerle mi konuşuyorsun baba? sana cevap yerler mi la? <laughs> Efendim. Bu videomuzda böyle olsun, ara sıcak olsun. Uzun bir aradan sonra dedim ki şöyle bir şenlendireyim ortalığı. Bir kendimize gelek dedim. İyi ki de demişim. Gördüğünüz gibi köyde hayat muhteşem. Her şey yolunda. Çok şükür yaşlılarımızın sağlık durumları iyi. Gençlerimiz de yavaş yavaş köylere akın ediyorlar. Çünkü yavaştan fındık zamanı geliyor yani. Ağustos'un 15'i gibi abi biz başlar o. Başlar o yani. O vakte kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Ayrıca hemen böyle saat köşede YouTube kanalına abone ol tuşu var. Oraya da basmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.